Arkadaşlar merhaba. Sınav çalışmamıza başlayabiliriz. Ee, sınav çalışma diyelim. Sınav çalışma. I R B bin iki yüz robotunu kullanıyoruz. Ee, bin iki yüz modeli beş kilogramlık. Robot verimiz on altı on beş sıfır sekiz. Create sekmesine basıyoruz. Projemizi oluşturuyoruz. Şimdi, e, bu restart atma işlemini anlatacağım. Evet, dolsun. Diyoruz. Buraya robot geldiğinde bize bir library soracak. Bizim library'miz S T D sıfır üç library'si. Robotumuz burada çıktı. OK dedik. OK'den sonra controller sekmesini kontrol ediyoruz. Eğer controller doğru şekilde bağlandıysa, geldiyse şurada Virtual Controller sekmesi vardır. O gelmiştir. Onun dışında robot wire seçerken altı nokta on beş seçmenize dikkat edin. Çünkü bizim flex pendant'ımız bu şekilde. altı nokta on beş sürümü. Flex Pendant'ı controller sekmesinden I R C beş Flex Pendant olarak seçiyoruz. Ee, şimdi daha önce takıldığınız, e, acil stop'a basıldığında robotu nasıl aktif edeceğiz ve robotu baştan nasıl jogging moduna alacağız diye sorularınız vardı. Onları cevaplamak için, e, bu videoyu çekiyorum. Ee, onun dışında şimdi jogging moduna geldik. Jogging modunda ilk önce eksen seçiyoruz. Bakın burada soruyor. Otomatik modda olduğu için jogging modu olamaz diye. Buradan bakın bu otomatik modda manuel sekmesini alıyorum. Şu an jogging yapabilirim. Enable diyorum. Enable'dan sonra burada eksen seçiyorum. OK diyorum. Bakın şu an jogging modundayım. Jog modundayım. Eksen değiştirebiliyorum. dört altı eksen değiştiriyorum. Reorient yapı, yapabiliyorum. Bakın birden çok eksen çalışıyor şu an. Bu şekilde jogging modunu alabiliyorum. Şimdi sizin takıldığınız konu şuydu. Acil stop butonuna bastığımızda elimi çektiğimde jogging yapamıyorum. Yapamazsın. Şöyle. Buraya geliyorum. Motor kontaktörü butonuna basıyorum. Manuel modda. Sonra Enable'a tıklıyorum.
Şu an hala gelmiyor. Yine bakıyorum. Bir daha tıkladım. Motor off konumunda hala. Enable yapıyorum. Bakın şu an gelmiş durumda. Bu şekilde acil stop bastıktan sonra robotumuza restart atma işlemini yapmış olduk.